Şimdi seninle şu perdeyi ortasından cart diye ikiye ayıralım mı? Hayırlı bir şiddet için arkasındaki iskeleye adım atalım mı? Aç gözlerin görmek istemediği makine dairesine girmeye var mısın? Sonsuza kadar el ele kim vurduya gitmeye hazır mısın? Tehlikeli ama el öpmeye dizilmiş şairlerin yanına varalım mı? Beyinlerinde hangi kimya tepkimeleri oluşuyor açıp bakalım mı? Hangi ışık oyunu hangi kıyıma gider, ruhlar nasıl sıvazlanır, nefreti sonsuzlaştıracak ses etkileri nerede ve nasıl kullanılır? Sahne sanatçılarının dünyasında hakikate ne kadar yer ayrılmıştır? Göklerden gelen bir ses gırtlaklarında kaç yıl bozulmadan kalmıştır? Bir tarih hocasının midesinde besinler sindirilirken hangi açıyla kımıldar? Coğrafyacıyla bakışırlarken vücut bezleri neler salgılar? Soyadı Kelekyan olan çocuğa sınıfta ne yapmak iyidir? Naber lan kelek enseye şaplak bir de suratını tükürmeli midir? Her sıbyan mektebinde bir milletin kan tahlili duvarda neden asılıdır? Bin sıbyanın birazdan sabahları ant içmesi neyle açıklanır? Bütün Türklerin babası vals yapmayı bilen tek bir adam mıdır? Vals yapmayı bilmeyen Türkler Türklükten küt diye mi atılmalıdır? Peki tarih neyle ovuşturulmalı ve hangi deliklere sokuşturulmalı? Kanayan yaralar hangi makyaj malzemesiyle beneklere dönüştürülmeli? Bulduğu yaralı domuz yavrusuna bakan imam disipline mi verilmeli? Şimdi şu ünlü imam da nereden aklıma geldi? Sonra akın akın kahramanlar geçsin, gözlerimizden uçsun, balık gözü merceklerle çekilmiş düşmanlar ızlarımıza geçsin. Yedi kandilli Süreyya, Şüheda, Ecdat, Edvar, Afak, kafa göz gövde bacak, kol çene parmak el ayak. Ölümsüzlerin yazdığı bir tarihte onlar ölmüyorlar, mezarlarındalar ama ölmüyorlar. Filme çeksek olur, kelimelerle yapılınca edebiyat oluyor. Hayat insanı öldürüyor.